İlk düdük geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maça Tavşanlı Spor'un vuruşuyla başladı. Ahmet Topal bıraktı. Onur yanında ama bir top kaybı. Savunma dengesi biraz alanda yakalandı Göztepe'de. Solda Albeto. Albeto uzak noktada Şala top istiyor. Albeto yerden gönderdi. Bir kez daha Albeto! Albeto topu ağlara gönderdi. seksen iki dakika Albeto golü geliyor. Albeto Mehmet'le paslaşması ardından sağ ayağının içinde uzak noktaya. İsabetli bir plase topu ağlara gönderiyor. Ve Fırat Aydınus yardımcılarını yanına çağırıyor. Sevgili seyirciler, tribünlerdeki olaylar sebebiyle sanıyorum güvenliğin tam anlamıyla sağlanmasını isteyecek. seksen yedinci dakika, yaklaşık üç dakikadır mücadele oynanmıyor. Kayıp zamanda mutlaka maç sonunda dikkate alınacak bu duraklama. Hakan oldu. Dilaver şimdi topu alıyor. Dilaver bir kez daha Hakan. Tekrar Dilaver. Ergin topu önüne aldı. Bıraktı Dilaver'in koşu yoluna. Şimdi orta şansı Dilaver ilk hamle sıyrıldı. Dilaver yerden vurdu. Metin'den sekti, savunma uzaklaştırdı. Atak devam edecek Şamil'le. Şamil aldı önüne. Vurdu yerden. Bir kez daha savunma. üçe iki geliyor Tavşanlı Spor. Şala ortası uzak noktaya. İkinci gol şansı Albeto önünde bomboş. Kaleciden döndü. Albeto. doksan dakika tamamlanıyor. Tavşanlı Spor ligde kalırken Göztepe P T T birinci Lig'e veda ediyor. Maçın skoru Göztepe sıfır, Tavşanlı Spor bir.